Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün P E S oynayacağız. eFootball yirmi beş. Başlayalım. İngiltere ya İtalya Ligi Serie A işte atak. Forvetler işte Nakata gelmiş. Inzaghi, Del Piero. Uy. Çok güzel baba. Evet, gene bir sürü ödül. Güncellemeler. Gol olduğumuzu atarak başlayalım baba. Bir de gol arenası diye bir şey gelmiş baba. Onu da oynayacağız bugün. Bugün yeni etkinlik. Onu oynayacağız. Hadi baba atarız. Dün atamadım. Bugün de atamadık ya. İlk defa üstte atamadım ya. Baba ilk defa üstte atamıyorum ya. Ya normalde almaya çok az kalmıştı ya. Neyse baba, ödüllerimizi mi alalım? Ya buradan seçebiliyor muyuz? Nasıl seçebiliyoruz? Beceri antrenmanını al baba. Yani yükseltme antrenmanı. Burada da şu beceri antrenmanı. Tamam. Bu arada dün bu arada Avrupa maçları oldu hocam. İşte Salzburg Real Madrid oldu. Orada kazandık hocam. beş iki kazandık. Arda Güler de oynadı. Bir iki çalım attı. Çok güzel oldu. Maç diyelim. Gol arenası. Bakalım nasıl bir etkinlikmiş. Aa, güncel tekrar dene diyor. beş iki attı hocam. Barcelona Benfica üç sıfır başladı hocam. Hat-trick yaptılar. Daha sonra üç bir oldu. dört bir oldu. Baktı Barcelona comeback attı baba. beş dört yendiler. Kafa golü attı ya. Kaleci sakat. Attı kafaya, o da ceza sahası dışından kafa golü attı ya. Ne değişik bir adam. Aha. Biraz sesini kısak. Bana Messi vermişler. Yanında da Garnacho falan vardı. Garnacho. Lamine Yamal'la Garnacho vardı bizim yanımızda. Onlarda da Suarez var herhalde. Başlayalım. TikTok'ta görmüştüm. Dedim videosunu çekeyim. Pas zincirini etkinleştirmek için zincir sayısını arttırmak için paslar var. Herhalde başarılı pas atıyor. Bak bir şey anlamıyorum ki. Pas zincirini etkin. Tamam, bırak oynayalım. Ne oluyor ki? Ha, pas pasayı beşe çıktı, süre vermiş. Tamam, tamam. Tamam, ne yapacağım? Etkinleştireceğim.
Tamam. Tamam biliyoruz tamam. Abi hadi ya. Şut çek. Ne oldu şimdi? Ben anlamadım ki. Eğitimi geçtik işte. Poh gibi eğitim verdiler bize. Ha bekle, ilk başta bağ başlamadı. Oo, bir tane attık. Gerçi Y Z'ye karşı oynuyoruz baba yani. Çok da şey yapmamak lazım. Tekrar başlayacağız. Ben Messi var elimde. Garnacho. Çok güzel baba. üçe attık. dört. Zincir sayısına göre veriyor herhalde. E baba diğer oyuncular niye isimler yazmıyor? Ben Messi'mi aldım. Pasımı atıyorum. Oradan da bir pas gel. Pas gel. E kendi keyfine göre oynama. Evet, ortaya geçelim. Pas at, pas at, pas at. Hadi be, olmadı pas. Hadi Garnacho at bana pası. Tamam dur. Bu seferki zincir sayısı kaçtır? Tamam aldı, bu bitir. Tamam ben aldım. Pasımı atayım. Orta açtık olmadı. Koş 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 koş. Adam gidiyor, adam gidiyor, adam gidiyor. Suarez. Suarez'in saçı niye beyaz? Tamam kalecimiz aldı. Kaleci bana ver. Garnacho attı. Hadi Lamine Yamal'a pas ver bitirsin. Lamine Yamal tut topu. Bana gel. Bana gel, bana gel, bana gel. Oo. Çok güzel oldu baba. Lamine Yamal bitirdi. E kaç saniye kaldı ki? sıfır elli beş nedir? Ha tamam. Adamlar geliyor. Zincir sayısı kaç acaba? Adamlar attı. beş iki oldu. üç fark var. İnşallah yaparız. Y Z'ye karşı oynuyoruz gerçi. Vur. Tamam, Garnacho aldı. Garnacho şu an patlıyor. Bize verdi. Bize bitir bitir. Oh bitirdik tamam. Ama bir puan verecek. Yakına attık. Olsun. Baba çok değişik vurduk. O bir tane oyuna benziyordu. Çok eskiden oynuyorduk. Ona benziyor baba. Hayır. Tamam vuramadı adam ama oyun durmuyor burada. Bitir. Bitir Lamine Yamal. Lamine Yamal be. Kurtarıyor be bu gece bizi.
Allah alamadım alamadım. O tamam tamam tamam, ben o adama dalayım. Al artık, al, aldım aldım, çok güzel. Tamam, beni gördü. Oy, müthiş bitirdim baba ya. Messi'nin kalitesini ortaya konuşturdum. Hadi bakalım. Bu arada Ronaldo iki tane gol attı. Al Ehliyat'a gol attı baba. Maç bitti bu arada. ona iki yendik. Kolaydı ya. Lamine Yamal, Messi, Garnacho. Güzel oldu. ona iki yendik baba, kolaydı. Gerçi Y Z'ye karşı ya. Y Z'ye karşı hep kolaydır. Başlama vuruşu ustası, oyun kurucu. Zaten Messi de bende diye. Onun da oyun kuruculuğuydu. Oyu bayağı bir atladık. Oyuncular ben mi oldu? Neymar, Luis Suarez, De, Dejo, De Jong, Casemiro ben mi olacak sonra? Kunde, ee, Orkun Kökçü yok. Luka Lav, Pedri, Rashford. Oha ne güzel oyuncular. Lamine Yamal, Yüze Futbol, Bruno, Araujo, Araujo da benim olacak. Højlund, Højlund da benim. Lewandowski, Garnacho, ee, bunun ismi neydi ya? Gavi. Yok, Lopez. Daha futbolcu yok mu? Bu ne? O zaman niye oynuyoruz? Arada futbol kaynamıyor da. Baba G A biriktirmek için yapmışlar. Neyse, ben ne zaman gidiyor ki bu? Gitmiyordur lo bu. Uzun süre gitmez bu. Bir ay gitmez. Ben fullerim orayı. Şu anda sadece bunları aldık. Bir de futbolculara hemen bakalım. Şöyle kadromuza girelim. Yıllardır değişmeyen kadromuz. Şöyle şuraya alalım. Bakalım şimdi. Nerede bizim oyuncular? Sırala. Yok. Alınma sırası. Filtre şuradan ayarlıyoruz. Yok. Alınma sırası değil. Gelmemiş bana oyuncular. Aynen gelmemiş. O oyuncuları nereden alırız? Sözleşmeden mi alacağız?
Fullesek mi ya da hepsini alacağız? Herhalde fullesek alacağız. O zaman G, G'leri niye verdi bana? Baba bu işte bir terslik var. Neyse biz bu videoyu bitirek artık. Bu arada Fenerbahçe Lyon maçı başlamış. İnşallah Fenerbahçe kazanır. Dün Atletik Club da dört bir kazanmıştı. Öbür gün de üç üç Galatasaray Dinamo Kiev berabere kaldı. Galatasaray sonuncu sıradakini yenemedi ya. Neyse görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.